Selin, sevgililer günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Ya Erdem nerede?
Ee, Erdem... Erdem... Erdem yaklaşık olarak üç metre yukarınızda.
Nasıl yani?
Leyla, sevgililer günü kutlu olsun. Seni, seni anladım. Ben de seni.
Aa! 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 Ee, hazır mısın abi? Hazırım abi. Tamam, başlıyoruz bak. Bir, iki, üç. Güllerin içinden
A few moments later.
canım
Two hours later.
koşarak.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuk.
İyi oldu.